Benimki niye ötekilerden eskik?
Onlar sendikalı.
Ben de Haranlı ya.
Ağa'ya karşı gelen Feyzo, Hababam sınıfının saf öğrencisi İnek Şaban, sandalın içinde bulduğu Fatoş'a baba olan Kemal. Türk sinemasında yeteneğiyle, halkta bıraktığı etkiyle yeri doldurulamaz bir isim Kemal Sunal.
Buna ne denir?
Ne bileyim ben?
Cirit, cirit.
Ha, cirit.
Hadi at.
Niye, lazım değil mi?
Cihangir'de Güneşli Sokak'ta Selahattin Zeren Apartmanı Kemal Sunal'ın Kapıcılar Kralı filminde Seyit karakteriyle hayatımıza girdiği yer işte burası. Kemal Sunal bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başladığı sinema kariyerine seksen iki film sığdırdı. İşte o filmlerde de birbirinden farklı karakterlere can verdi.
bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da doğan Kemal Sunal, lise yıllarında tiyatroya başladı. Sinemaya ilk adımını Tatlı Dilim filmiyle attı. Bu filmde perdede sadece sekiz kere görünmesi bile parlamasına yetti.
Tam benim tipim. Kimin tipi değil ki? Beyimiz gene peşinde ama.
Sinemada e, görece e, çok genç bir yaş değil, yirmi sekiz yaşında. E, ilk filmini oynuyor ki e, yan rol ama kısa sürede başrole geçiyor. E, ve işte biliyorsunuz otuz bir yaşında Hababam sınıfında oynayan liseli öğrenci. O samimiyet dalgası inandırıcılık eksenini bozmuyor. yediden yetmiş yediye herkesin güldüğü ve beğendiği, sevdiği adam. O, bu çok zor.
Filmlerinde oynadığı iyi, saf adam rolleri seyirciyi bazen güldürdü, bazen düşündürdü.
Dert arama kendine, dertlenmezsen.
Şu anki gençler ona hiç yaklaşamamış ya da onun o yıllarını bilmeyen gençler bile neredeyse filmlerinde replik replik biliyorlar. Hareketlerini biliyorlar, sözleri biliyorlar. Her sahnesi unutulmaz.
Tosun Paşa, Sahte Kabadayı, Katma Değer Şaban. Kemal Sunal'ın filmleri hep kapalı gişe oynadı. Televizyon gösterimleri yıllar sonra bile reytingleri alt üst ediyor.
Düşündüm, bir emir erinin yeri kumandanının yanıdır. <laughs>
Kemal Sunal'ın en sevdiğim filmi Süt Kardeşler'dir. Kendisini e, bir duayen olarak görüyorum. Gerçekten çok başarılı bir e, aktör olduğunu düşünüyorum. Sanki doğaçlama yapıyormuş gibi oynuyor.
Çık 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 çık.
Ulan ne arıyorsun orada?
Ben sevda kuşuyum.
Güldürmesinin haricinde bir entelektüel birikim olduğunu düşünüyorum. Herkese dokunan çok farklı bir kişiydi. Benim on yaşında bir yeğenim var mesela. O çok seviyor. Hatta Ukrayna'da yaşıyor. O onun filmleriyle büyütüyor.
Kemal Sunal, Kapıcılar Kralı'yla bin dokuz yüz yetmiş yedide Altın Portakal'ı kazandı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Ankara Film Festivali'nde Düttürü Dünya'yla en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan sekizde Antalya Film Festivali'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü.
Geldim bayım!
Ben onun bir özel yetenek paketiyle dünyaya geldiğini düşünüyorum. Yani bir insan e, kopyalanabilir başka birçok oyuncu ama Kemal Sunal'ı kopyalamak insanı gülünç duruma düşürür. Neden? Çünkü jesti, mimiği, yürüyüşü, e, konuşma şekli, yani her hareketi farklı.
Kemal Sunal üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka filminin çekimlerine gitmek için bindiği uçakta hayatını kaybetti. Henüz elli altı yaşındaydı. Geride Türk sinemasında hiç silinmeyecek bir iz bıraktı.